Peki bu süreci nasıl daha rahat geçirebilirler? Yani, e, nasıl daha rahat bir gebelik geçiriliyor olabilir? Bununla ilgili bazı tavsiyeleriniz olabilir mi?
Tabii yani e, bu bulantı kusmalar e, özellikle on dördüncü haftaya kadar e, devam edebiliyor. Bundan sonra zaten azalarak da e, kayboluyor. E, bir takım beslenmeyle ilgili öneriler e, de bulunuyoruz. E, işte çiğ sebze meyvelerin kısıtlanması, işte kızarmış yiyeceklerin kısa, e, kısıtlanması, asitli veya gazlı içeceklerin kullanımında dikkatli olunması gibi. E, ve çok e, yoğun yaşayanlar da olabiliyor e, bu dönemi. E, hastaneye bir süre e, yatış yapıp e, orada tıbbi tedavi uyguladığımız, sonra evine taburcu ettiğimiz, rahatlatarak hastalarımız da oluyor. Tabii ki gebelik takip, yani gebeliğin e, hem e, anne adayı tarafından acaba denildiği andan bile, e, andan itibaren e, bir uzman tarafından e, takibine başlanarak e, doğuma kadarki sürecin e, plan e, dahilinde e, takip edilmesi gerekiyor. E, gebelikte yaşanabilecek tabii ki e, istenmeyen olası komplikasyonlar da var. E, hem onların önceden öngörülmesi hem de e, usulüne uygun bir şekilde e, yönetilmesi açısından gebelik takibi çok önemli.